Son dakika gelişmesiyle ana haberde ikinci saatimize başlıyoruz efendim. Ziraat Türkiye Kupası finali Gaziantep'te Trabzonspor Galatasaray karşılaşması on dört Mayıs Çarşamba günü saat yirmi kırk beşte oynanacak. Şimdi telefon attığımızda Aspor Yayın Koordinatörü Ender Bilgin bizimle birlikte. Ender Bilgin, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ceyda, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalin adından hemen sonra finalin yeri de belli oldu. Gaziantep'e gidiyoruz. Ee, nasıl değerlendirirsiniz bu kararı, neler söylersiniz?
E, hafta başında söylemiştik, e, iki takımın finalistlerin belli olmasından sonra finale ev sahipliği yapacak şehir ve stadyumda açıklanacak diye. Öyle de oldu. E, senin de vurguladığın gibi Gaziantep'te, e, Gaziantep Büyükşehir Stadyumunda oynanacak final. E, altyazımızda da vurguluyoruz. on dört Mayıs Çarşamba günü saat yirmi kırk beşte. E, her iki takım da hem Galatasaray hem Trabzonspor Gaziantep ismi üzerinde zaten bir mutabakata varmışlardı. Türkiye Futbol Federasyonu da e, bu anlamda gerekli bağlantıları kurdu, yazışmalarını yaptı. İşte valilikle vesaireyle bir prosedür görüşmeler var. Onları tamamladı ve e, akabinde e, finale ev sahipliği yapacak stadyumun e, Gaziantep Büyükşehir Belediye Stadyumu olduğunu, maçın Gaziantep'te oynanacağını e, bildirdi. otuz beş binden biraz fazla, e, otuz beş otuz altı bin civarında yaklaşık kapasitesi olan bir stadyumdur. O gün e, yarı yarıya iki takımın taraftarı tribünlere alınacak. E, Galatasaray ve e, Trabzonspor taraftarları. E, bizler de bu karşılaşmayı e, A T V ekranlarından izleyicilerimizle buluşturup gün boyu özel yayınlarda da Aspor ekranından onlara o finalin keyfini, heyecanını, tadını yansıtmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Ender Bilgin. Değerlendirmeleriniz için, kıymetli yorumlarınız için teşekkür ediyoruz size. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Hem kurumumuz için, hem takımlarımız için, hem de futbol.
Evet, evet. Yani uzun bir maraton. Senin de bildiğin gibi Eylül ayında başlayan çok uzun bir maraton.
Evet.
E, Bu sezon yeni formatıyla oynandı. Biz de eğer yanılmıyorsam yaklaşık doksan beş doksan altıncı maçımız yayınladığımız, naklen yayınladığımız olacak.
Evet.
E, kolay değil. E, yağmurda, çamurda, karda, güneşte arkadaşlarımız e, özveriyle görev yapıyorlar. Ekran önünde görünen kadar en az bir o kadar ekran arkasında emek var. Dolayısıyla bizler için de bu uzun maratonun e, son halkası olacak final mücadelesi. Adana yakışan güzel bir final olsun. Hep söylediğimiz gibi hak eden kazansın diye.
İnşallah.
İnşallah temennilerimiz bu yönde. Yayıncısı olmaktan her zaman büyük gurur duyduğumuz Ziraat Türkiye Kupası'nda artık final için geri sayımdayız. Ender Bilgin, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için.
Sağ ol.
Ziraat Türkiye Kupası finali Gaziantep'te oynanacak. Tekrarlayalım. on dört Mayıs Çarşamba günü saat yirmi kırk beşte başlayacak mücadelede Trabzonspor ya da Galatasaray bir takım kupayı müzesine götürecek.